Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra yine karşınızdayım. Yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, artık ben de yorgun da olsam bayağı bir kaşıntı olmaya başladı. Onun için böyle bir 7 günlük sakalı sizinle beraber bugün yok edeceğiz. Böyle bir sakalda tabii ki hepinizin bildiği canavarı kullanacağız arkadaşlar. MÜHLE R41'i. Bu konuda böyle sakalları affetmeyen bir alet. Onun için bugün R41'i kullanacağız. İçine de tabii ki çok keskin bir jilet, o da 7 O'Clock siyahını koyacağız arkadaşlar. Super Platinum. Gerçekten inanılmaz bir keskinliği var. Birazdan da zaten göreceksiniz. Ve tabii ki böyle sakalı yumuşatması için güzel bir sabun, yağlı bir sabun gerektiğini düşündüm. Onun için de böyle bir çok kaliteli bildiğim ve dünyada da bu klasik tıraşlarda da bilinen Phoenix Artisan'ın markasının John Frum'unu kullanacağım arkadaşlar. Kokusu inanılmaz bir kokusu var. Şöyle de içeriği de şöyle arkadaşlar. Orta kıvamda bir sabun. Ama gerçekten bu koku buna, bu John Frum ya da Frum'a çok özel bir koku. Aftershave'ini halen bulamıyorum çünkü hemen geldiği gibi gidiyor, satılıyor. İnşallah bir gün denk getiririm. Kokusu, tütün kokusu var. Topraksı bir kokusu var. İçerimde biraz da vanilya gibi aldım. Ama baharat da var arkadaşlar. Kokusu da var. Onun için bugün böyle güzel bir koku, bir klasik kokuyu kullanacağız. Ve tabii ki inanılmaz bir dediğim gibi kayganlığı, yüzdeki hissiyatı ve jileti vurduğunuz vakit böyle fazla kendisini hissettirmiyor jilet yüzünüzde, cildinizde. Çünkü kayganlığı ve köpüğü inanılmaz. Birazdan da göreceksiniz arkadaşlar. Ve böyle 7 günlük sakalda tabii ki domuz kılı fırçası kullanıyorum arkadaşlar. Onun için de böyle kaliteli bir fırça kullanacağım. O da Semogue 1305. Işığımızı da yakalım, unutmuşuz. 1305'i kullanacağız arkadaşlar. Bayağıdır böyle ılık suyun içinde güzel bir kıvam elde edeceğiz sabundan bugün. Evet, yüzümü yıkamıştım arkadaşlar. Daha böyle keyifli olması için de pre-shave kullanacağız. Çünkü görüyorsunuz sakal uzadı. Şöyle gel bir pre-shave. The Goodfellas Smile'ın Dawn of Glory. Ve bunu şimdi güzel yine sakalımıza yediriyoruz arkadaşlar. Bunda iyi olan bu pre-shave jelde koku yok arkadaşlar. Yani sabunlarınızda bir yani kokuyu şey yapmıyor. Yani sabunun kokusunu alıyorsunuz. Böyle bazı pre-shave'ler var biliyorsunuz. Kokulu oluyor, sonra ikisi karışıyor. Ama bunda öyle bir durum yok. Zaten onun için öyle yapmışlar. Sabunlarla fazla şey yapmasın diye. Kokuları. Evet. Şimdi suyumuzu hazırlıyoruz. Jiletimizi yerleştirelim. R41'imize. Dediğim gibi arkadaşlar 7 O'Clock Super Platinum kullanacağız. Bu 7 O'Clock siyah arkadaşlar burada da geldiği vakit internet sayfalarına, satış noktalarına fazla sürmüyor, hemen tükeniyor. Şöyle yerleştirdik. <clears throat> Alalım. Böyle. <clears throat> Arkadaşlar John, dediğim gibi John From'u kullanacağız. Felix Artisan ABD ürünü bir sabun. Okuduğum kadar elde üretiliyor arkadaşlar. Elde yapıyorlar. Fabrikasyon değil. Şimdi şöyle hafif nemlendiriyorum sabunun içine. Sonra şöyle hafif bir yükleme yapıyorum fırçama.
Ve yüzümde şimdi bakıyorum arkadaşlar. Yetecek mi? Biraz daha su, biraz daha sabun. Hı hı. Dediğim gibi kokusu çok özel bir kokusu var. Kendine has, kendine öz. Şimdi biraz daha uzun yüzümde fırçayı gezdireceğim arkadaşlar. Çünkü sakal uzun. Köpüğü görüyorsunuz. Fırça da gerçekten muhteşem. İnanılmaz keyif veriyor. Hele böyle bir de güzel kokulu sabununuz varsa insan bırakası gelmiyor. Arkadaşlar sesim biraz az gelebilir. Hafiften boğazım ağrıyor. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Arkadaşlar işte köpüğün durumu bu. Ve bunda kuruma da olmuyor. Ve Hindistan cevizi yağlı içeriği var. Ben bu sabunu Extra Shaving'de gördüm. Ama herhalde tükendi diye yazıyordu. Ama fiyatı biraz pahalıydı herhalde.
Evet arkadaşlar, birinci perdeye geçiyoruz. 7 günlük bir sakal. Şimdi onu bu canavarla, MÜHLE R41 ile ve 7 O'Clock siyah ile hallediyoruz arkadaşlar sakalımızı. Güzel bir sinek kaydı tıraşı olalım. 7 gün oldu. Artık yeter. Başlıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç affı yok. Tabii ki önemli olan içindeki jiletiniz de arkadaşlar. Ne kadar kaygan bir sabun olsa da arkadaşlar, yine de Gillette bu 7 O'Clock siyahı yani ben buradayım diyor yani. Çünkü duyuyorsunuz <laughs> yani sakalı aldı götürdü, inanılmaz bir şey. Dediğim gibi yani usturaya <laughs> gerek yok bu varken. Gerçekten mükemmel bir alet. Yani 5 günde bir ya da haftada bir tıraş olan için gerçekten başka aletlere hiç gerek yok. Sadece şu olsa yeter arkadaşlar. MÜHLE R41 olsa yeter. Farkındaysanız yavaş yapıyorum. Çünkü bu biraz buna saygım var yani. Bu abiye. Çünkü bunun şakası yok.
Evet. Köpük olmayan yerden fazla geçmeyeyim çünkü gerçekten dediğim gibi gerçekten çok yağlı bir sabun ama yine de hani Gillette ben buradayım diyor yani, dikkat et diyor. Kökünden de aldı götürdü arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir alet ya. Bilmiyorum yani, dediğim gibi böyle agresif bir alet, başka aletler yani şimdi bu kadar agresif alet kullanmadım ama yani şunu diyebilirim, Alman üretimi ve bunu aldığınız vakit hiçbir şey yanlış yapmazsınız. Evet arkadaşlar, şimdi yüzümü bir yıkıyorum. Sonra ikinci perdeye geçiyorum. Orada biraz daha dikkat etmem lazım. Çünkü çoğunlukla aldı götürdü zaten. Onun için biraz daha dikkatle. Şuraya bir kat yaptım herhalde. Şuradan. Ama şapaşımız var. Sonra tıraştan sonra hallederiz. Evet. Şimdi bakalım. Köpük. Evet. Suyumuzu da yapalım. Biraz da şöyle daha keyifli olsun diye biraz daha sabun arkadaşlar. Çünkü Evet, şimdi sabunumun içindeki böyle kalan köpükleri şimdiden alıyorum. Çünkü ters koyacağım. Tıraş bitene kadar sabunu, geri kalan su içinden aksın diye ters koyduk. Evet, şimdi geliyoruz ikinci perdeye arkadaşlar. Şimdi daha sakince bir tıraş. Şimdi tersten gideceğim boğaz altını.
Evet. Son perdeyi de bitirdik. Evet arkadaşlar. Yine cildim kendine <laughs> geldi diyebilirim. Çünkü bayağı bir kaşınıyordum. Ama dediğim gibi yorgunluktan bir türlü işte tıraş olayım diye şey yapamadım. Kendimi yatağa attım hep. Onun için bugün artık da çok geldi sakal. Onun için bugün hallettik. Ve gördüğünüz gibi yani ilk perdede bile nasıl aldığını götürdüğünü gördünüz. Dediğim gibi bu R41 olduktan sonra gerçekten usturaya hiç gerek yok. Evet, şimdi yüzümü soğuk suyla yıkıyorum arkadaşlar. Ve her zamanki gibi tabii ki şap taşımı kullanıyorum. Öyle bir yanma olmadı. Dediğim gibi kullandığınız ürünler ya da sabun, hele sabun ve kremlerin yağlı olmasına dikkat edin. Çünkü jiletin gerçekten üzerinden kaydığını hissetmek lazım. Bazı tıraşlarda mesela ben diyelim ki günlük tıraş olduğum vakit jileti cildimde fazla hissetmiyordum. Çünkü bu kremlerin ya da sabunların köpükleri cildin üzerine öyle bir katman oluşturuyordu ki yani fazla yani jileti fazla yüzünüzde hissettirmiyordu. Yani bir şeyini hissetmiyordunuz fazla. Ama şunu da anladım. İlk başta tıraş olduğum vakit o zaman tabii ki pre-shave nedir ya da bakım nedir tam olarak bilmediğim için jileti bayağı bir yüzümde şey yapıyordum, hissediyordum.
Evet. Şimdi her zamanki gibi yine fırçamızı temizliyoruz. Şartlaş yüzümüzde biraz sonra kadar kuruyana kadar güzel yine köpük kalmayacak şekilde diplerine şöyle arkadaşlar. Sunuz. Gerçekten böyle tıraş oldukça bu Semogue 1305 ile daha çok çatallaşıyor kılları ve inanılmaz bir keyif veriyor gerçekten fırça. Bunu biraz daha fazla kullanmam lazım. Her zaman söylüyorum ama daha fazla kullandıktan sonra da daha çok keyif vereceğinden eminim. Arkadaşlar şöyle de sabun ters koyduydum. Suyu aksın diye. Şimdi yine kapatıyorum. Bu benim çok şöyle söyleyeyim. Nasıl derler? Böyle üst katmanlarda olan bir sabun. Bu Phoenix Artisan'ın John From'u. Başka marka şeyleri de var Phoenix Artisan'ın. Bende bu var. Bakalım eğer ileriye doğru bir iki tane daha böyle Phoenix Artisan'ın sabununu almayı düşünüyorum. Evet. Havlumuzu da buraya koyalım, hazırlayalım. Yüzümü yine yıkıyorum arkadaşlar. Evet. Ve özel havlumuzla. Evet arkadaşlar. Yine geliyoruz tıraşın en güzel tarafına. Tabii ki aftershave losyon. Bugün Skinbracer'ı kullanacağız arkadaşlar. Bayağıdır kullanmadıydım. Gözüme ilişti bunun yine. Ve kokusu gerçekten çok kendine özel has bir kokusu var. Bayılıyorum bu kokuya. Oo.
İçinde hafif böyle yağlı yağ var herhalde içinde. Fazla okumadım fazla içeriğini. Ama biliyorsunuz yıllardır daha 60'lara dayanıyor herhalde ya da 50'lere dayanan bir belki daha eskidir bir aftershave. Pitralon gibi. Evet. Losyonu sürdük. Şimdi de biraz nemlendirelim cildimizi. Çünkü 7 gün aradan sonra tıraş olduk ve agresif bir aletle. Onun için güzel de bir nemlendirici kullanalım. O da bir krem. Dala'nın zeytinyağı özlü kremini kullanacağız. Ben çok beğeniyorum kremi. Mesela bugün bunu yanımda götüreceğim iş yerine. Çünkü biliyorsunuz terlediğiniz vakit bir yanma oluşuyor ciltte, tıraş olduğumuz için. Vallahi rahatladım. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi daha böyle eskisi gibi videoları çekemiyorum. Gececiyim. Artık böyle gececi kalıyorum. Onun için böyle yoğunlukta çekemiyorum. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenileri unutmayalım. Abone olursanız sevinirim. Paylaşımlarınızı da unutmayalım. Daha çok büyük kitlelere ulaşalım hep beraber. Evet arkadaşlar, hepinize buradan kucak dolusu selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.